Evet, tabii ki yani zaten ilk duyduğumuzdan itibaren aslında çok da ne kadar heyecanlı, Tottenham maçına ne kadar gelmek istediğini, Galatasaray'ı ne kadar sevdiğini, Galatasaray'ı ne kadar görmek istediğini, oyuncuları ne kadar görmek istediğini, bizle ne kadar beraber olmak istediğini ilk duyduğumuzda, ilk kazayı duyduğumuzda tabii ki çok üzüldük. Cenazeye katılamamıştık o dönem. Yurt dışındaydım. İbrahim Bey katılmıştı. Ama Galatasaray Kulübü olarak tabii ki hem manevi olarak çok gerçekten üzgünüz. Elimizden bir şey gelmiyor. Burada oyuncularımızla birlikte onun bizi görmesini istedik. Özellikle ailesinin de yanında olmak istedik. Gerçekten Galatasaray için, Galatasaray yolunda vefat etmiş bir kardeşimiz. Galatasaraylılar her zaman Yiğit'i bu yolda vefat etmiş bir kişi olarak hatırlayacaklar.
Ailesiyle de bir konuşmalar oldu.
Evet, çok güzel bizle ilgili onun anılarını anlattılar. Günlüğünü anlattılar, yazdıklarını anlattılar. Tabii ki çok üzgünüz ama inşallah onlara da söyledik. Yani bugün buradayız, Bodrum'dayız, onu ziyaret ettik. İnşallah bir galibiyet alırız ve ona hediye ederiz.